Biz Cenab-ı Hakk'a gereği gibi şükrediyor muyuz? Allah'a şükretme deyince aklımıza ne geliyor? Yemek yedik, elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Eline tesbih aldın, estağfirullah. Şükürler olsun ya Rabbi, hamdolsun ya Rabbi dedin. Bu mu şükür? Şükür bu mu? Biz böyle anladık. Şükür bu değil Müslüman. Bu zikir. Zikir farklıdır, şükür farklıdır. Şükür, Cenab-ı Hak bana ilim verdi. Örnek veriyorum, okumuş, hoca olmuş, öğretmen olmuş, eğitimci olmuş, her neyse. Bunu insanlara faydalı bir şekilde kullanırsan şükretmiş olursun nimete. Öyle ya Rabbi şükürler olsun sana, üniversiteyi bitirdik, diplomaları aldık demek şükür değildir. İcraat yaptığın zaman şükrünü yerine getirmiş olursun. Cenab-ı Hak sana mal mülk verdi, zenginlik verdi. Çevrendeki hiçbir insana sahip olmayan nimeti sana nasip etti. Adam diyor elhamdülillah, şükürler olsun ya Rabbi, ne büyük nimetler bahşettin bana. Şükretmedin abi sen. Zikir yaptın. Şükretmek için o nimetini ihtiyaç sahibi olan Müslümanlarla paylaşman lazımdı. Onlarla paylaşacaksın. Allah bana nasip etmiş bunu. Bu kadar insanın içerisinden beni seçmiş, bana vermiş. Şimdi sıra bende. Ben şimdi bu nimetleri başkalarına vereceğim dememiz lazım. Demediğimiz sürece Allah bizi cezalandıracaktır. Cezalandırma deyince aklımıza gökten taş yağması, fırtına olması, felaketlerin olması gelmesin. Bugün yediğimiz halde, her türlü nimete sahip olduğumuz halde, karnımız şiştiği halde gözümüzün doymaması Cenab-ı Hakk'ın bizi azaplandırmasının bir çeşididir. Bundan on yıl önce bir şeker tanesine, tanesi kendisine verildiği için sevinçten havalara uçan bir çocuğa arabanın anahtarını teslim ettiğin halde, telefonların en kalitesini aldığın halde memnun edemiyorsan, bu Allah'ın bizi cezalandırmasının bir göstergesidir. Bu da ceza. Nimetler var, yiyoruz ama eski aldığımız tadı, lezzeti alamıyoruz. Saman gibi oldu tabiri caizse. Karnımız doyuyor ama gözümüz doymuyor. Ki zaten asıl problem de şu değil mi günümüzde dünya üzerinde?
Aç insanları doyurmak gibi bir sorunumuz yok elhamdülillah. Asıl sorun o tok insanları, o aşırı zengin olup insanlığı sömüren kişileri doyurmada problem çektiğimiz için bugün bu haldeyiz. Adam dünyanın yarısına sahip, serveti, ülkeleri satın alacak derecede ama sanki hiç ölmeyecekmiş gibi daha çok her şeye sahip olmak istiyor arzusunda. Bu en zirvesinden en küçüğüne kadar örneklerini çoğaltabilirsiniz. Evvela şükrümüzü gözden geçirelim. Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu nimetin şükrünü eda edebildik mi? Sağlık, ilim ya da çiftçisin, her ne iş yapıyorsan, işini en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsan, bu Allah'ın sana verdiği nimetin şükrünü yerine getirmektir.